Merhaba arkadaşlar. Ben Konya Karapınar'dan Zübeyir Akyıldız. Şeker pancarı üretimi yapmaktayız. Satoğlu'ndan aldığımız GennoTech ürünlerimizi kullandık. Yani her ürün uygulamasında arada kontrollü bir şekilde yaptıktan sonra ürünün faydasını gördük. Yaprak uygulaması holderle bakır, sülfat, amino asit onları kullandık. Ve üç dört gün içinde bayağı bir faydasını gördüm. Hem sıvısı hem normal toz olarak kullandığımız, şu an ondan uyguladık. Ee, en sonkini dün yaptık. Ee, bugün bile farkını görebiliyoruz. Yani pancarımızın rengi koyu yeşil. Hiçbir tarlanın her dört köşesi de aynı şekilde. Hiçbir yerinde bir hata yok. E, gelişimi de pancarımızın güzel. Yaprağına göre taban oluşumu da güzel. Ee, yani aldığımız ürünlerden de çok memnunum. Böyle geçen yılda üretim yaptık. Aşağı yukarı yüzde kadar bir pancarımız vardı. O da güzel oldu ama bu kadar ilerleme çabuk olmadı. Bu seneki olayımız çok farklı oldu yani. Ben mesela e, yedinci ay, sekizinci aya doğru pancarın içine sulamaya girdiğim zaman yapraktan e, sekizinci aydan sonra yürüyemiyordum. Geçen yılki pancar. Ama bu sene altıncı ayın yani yirmisinde ben pancarı sulamaya başladım. Yapraktan yürüyemez hale geldik. Yani gelişimi erken oldu. Çok fark oldu yani. Hani kendileri söylüyor ya sen ne attın? Hangi ilaçtan kullandın? Bana soruyor. Ben de diyorum işte biz e, bu yıl Satoğlu'ndan çalışıyoruz. GennoTech ürünlerinden. Yani çok memnunum yani.
GennoTech. Speed and long technology.